Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda nefisle imtihanın hikmeti nedir sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Nefsin yaratılmasında ve insanın emrine verilmesinde çok büyük hikmetler vardır. Hatta bu hikmet bizzat bizim varoluş hikmetimizdir. Onun yaratılış hikmeti bizi kötülüklere çekmektir. Ancak bu sayede imtihan sırrı tahakkuk eder ve yaratılışın gayesi gerçekleşir. Fakat bu durum ona güvenmemizi değil, ona karşı uyanık ve dikkatli olmamızı gerektirir. Daha çok emmare seviyesinde nefse güvenmek, insanın başına olmayacak dertler ve belalar açar. Bu manada insanın kendi belası kendi içindedir. Hatta onun meşru, faydalı, gerekli gibi görünen taleplerinden bile emin olmamalıdır. Nefisle mücadelenin örnek kahramanlarından Hazreti Mevlana'nın dediği gibi, onun her istediğinin altında mutlaka bir bit yeniği aramalıdır. Kendi nefsinle meşveret edersen, o alçağın tavsiye ettiklerinin hilafını yap. Sana namaz, oruç emretse bile nefis mekkar ve hilekar olduğu için o emirden sana bir mekir ve hile çıkar. Mesela bazen sağdan yaklaşarak daha çok namaz kılmamız, daha çok ibadet etmemiz, daha ihlaslı olmamız gerektiğini telkin edebilir. Burada onun muradı güya emrettiği namazın ve ibadetlerin içine riya karıştırarak onları ifsad etmek, Allah'a yaklaşmak için yapılması gereken bu ibadetlerle kişiyi iyice Allah'tan uzaklaştırmaktır. Zira hadiste buyurulduğu gibi nice namaz kılanlar vardır ki nasipleri sadece yorgunluk ve zahmettir. Ve hadisin devamında oruç hakkında da nice oruç tutanlar vardır ki nasipleri sadece açlık ve susuzluktur. İbn-i Mace, Siyam 21 nolu hadis-i şerif. Nefsin şerlerinden emin olmanın yolu onu beslemek, semirtmek değil, zayıflatmak, insan üzerindeki baskısını kıracak veya azaltacak tedbirlere tevessül etmektir. İsa'yı bırakmış, eşeği beslemişsin. Bundan dolayı da gaflet perdesinin arkasında kalmışsın. Ey eşek sıfatlı, ilim ve marifet İsa'nın yani ruhun nasibidir. Eşeğin nasibi değildir. Eşeğin iniltisini işitip ona acıyorsun da eşeğin sana eşeklik emrettiğini anlamıyorsun. İsa'ya acı da eşeğe merhamet etme. Tabiat ve nefsini aklına hakim kılma. Tabiatı bırak da hıçkıra hıçkıra ağlasın. Ondan al, yani arzularını verme de ruhun borcunu öde. Yıllarca eşek seyisi oldun, artık yetişir. Çünkü eşek seyisi eşekten geridir. Tahirül Mevlevi Mesnevi Şerhi. Nefis bir puttur. Tevhidin hakikatine erememiş bir insanın hayatında pek çok put bulunabilir. Bu put bazen mal, mülk, servet gibi maddi bir değer, bazen şan, şöhret, şehvet, makam gibi arzular, bazen bir ideoloji, bir sistem, bir kavram, hatta bir şahıs olabilir. Fakat dikkat edilirse her durumda bu sahte tanrılara tapmayı isteyen insanın kendi nefsi ve hevasıdır. Yani insan neticede yine kendisi için put ihdas ederek kendisine tapmış olmaktadır. Bu gerçek Kur'an-ı Kerim'de şöyle ifade edilmektedir. Furkan suresinin 43. ayetinde baksana şu kendi heva ve heveslerini tanrı edinen kimseye, artık sen mi vekil olacaksın ona, işlerini sen mi yürüteceksin? Aynı hakikati işaret eden Efendimiz de bir hadis-i şerifte şöyle buyuruyorlar. Gök kubbesi altında Allah'tan başka tapılan şeyler içinde hevadan daha müthiş yoktur. İnsan en çok sevdiklerini bile kendi nefsi için sever. Kendisine ait olduğu veya olmasını istediği için sever. Yine İmam-ı Rabbani Hazretlerinin dediği gibi. İnsan neyi ister ve neyi severse kendi nefsi için ister ve onun için sever. Şayet çocuğunu severse kendi nefsi için sever. Aynı şekilde mallar, riyaset, makam dahi böyledir. Gerçekte taptığı dahi o nefsidir. Nefsin bu bencilliği emmare seviyesindeki özelliğidir. Levvameden üst mertebelere terakki ettikçe durum değişir. Bencilliğin yerini idealizm almaya başlar. Bencil insanlar kendilerini düşünür, idealist olamazlar. Zahiren öyle görünseler bile en azından aidiyet duygusuyla yine bir bencillik söz konusudur. Gerçek idealistlik kendini aşmışlık demektir. Nefsini tezkiye etmeyen, edemeyen insanlar başkalarını sevemeyecekleri için başkaları için yaşayamazlar. Tezkiyesiz nefsi emmaresi bulunmak şartıyla kendi nefsini beğenen ve seven adam başkasını sevmez. Eğer zahiri sevse de samimi sevemez. Belki ondaki menfaatini ve lezzetini sever. Daima kendini beğendirmeye ve sevdirmeye çalışır ve kusuru kendine almaz. Belki avukat gibi kendini müdafaa ve tebriye eyler. Mübalağalarla, belki yalanlarla nefsini medih ve tenzih ederek adeta takdis eder ve derecesine göre men ittehaze ilahehu hevahu ayetinin bir tokadını yer. Aslında insanın bu hali onun tabii ve normal halidir. Bir kusur olarak değil, o öyle yaratıldığı için böyledir. Ama böyle kalması normal kabul edilemez. İnsan en başta kendi tabiatıyla savaşarak tekamül eder, hayatta manen ve maddeten terakki bu savaşa bağlıdır. İnsan cibilliyeti ve fıtratı hasebiyle nefsini sever, belki evvela ve bizzat yalnız zatını sever, başka her şeyi nefsine feda eder. Mesela çocuklar sırf çocuk oldukları için sevilmeleri gerekirken her anne kendi çocuğunu bütün çocuklarından fazla sever. Birisi kendisinin olmak üzere iki çocuk dövüşüyor olsalar anne hiç düşünmeden kendi çocuğunu çeker, diğerini iter. Çünkü o kendisinin çocuğudur. Gerçi bu durum bir yere kadar normal, hatta gereklidir fakat bu sevgi hiçbir durumda başka çocuklara zarar verecek, onların haklarını ihlal edecek bir noktaya gelmemelidir. Sadece sevgide değil, sıkıntı ve üzüntüde de vaziyet aynıdır. Zaten üzüntü ve sıkıntı dediğimiz şeyler genellikle nefsin arzularının karşılanamamasından doğan durumlardır. İnsanoğlunun katlanmak zorunda kaldığı sıkıntı ve dertlerin sebebi yine nefistir. İnsan bu arzulardan vazgeçmeyi başarabilirse o sıkıntılardan kurtulmuş olur. Insanda kaç çeşit arzu varsa o kadar üzüntü sebebi mevcut demektir.
Bu durum ya nefsin bazı isteklerine karşı koyamamaktan ya da nefsin çok istediği bir şeyleri elde edememekten kaynaklanır. Her iki durumun sonu acı çekmek ve üzülmektir. Nefsimizle dünya zevklerinden faydalanırız. Nefsimiz yüzünden nice sıkıntılara ve belalara uğrarız. Hatta çoğu zaman sonunun felaket olacağını ve pişman olacağımızı bile bile nefsimize uyarız, sonucuna katlanmak zorunda kalırız. Budizm'de nirvana'ya ulaşmak şeklinde ifade edilen bir felsefi anlayış vardır. Buna göre bütün sıkıntıların, üzüntülerin kaynağı insandaki bin bir çeşit arzu ve isteklerdir. Bu arzulardan kurtulmadan, dertlerden, sıkıntılardan kurtulmak mümkün değildir. İnsan içini arındırır ve her türlü zevk, istek ve beklentilerden kendini kurtarabilirse bütün dertlerin kaynağını kurutmuş olur ve duruluğa ulaşır. Tabii bu durum bizim inançlarımızla telif edilemez. Zira fıtri değildir. İnsandaki arzular hem yok edilemez hem de edilmesi gerekmez. Sadece kontrol edilir. Haram helal sınırları bunun için çizilmiştir ve helaller haramlardan çok daha fazladır. Kaynağı vahiy olmayan felsefe ve düşünce sistemlerinin ya hiçbir ölçü tanımaksızın nefsani arzuları kısıtlamayarak tefrite ya da meşru isteklerini bile yasaklayarak ifrata düştüklerini görüyoruz. Halbuki şu olay bu zıtlıklar arasındaki dengeyi ne kadar güzel anlatıyor. Hazreti Enes radıyallahu anh anlatıyor. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zevce-i paklerinin hane-i saadetlerine bir grup erkek gelerek Resulullah'ın aleyhisselam evdeki ibadetinden sordular. Kendilerine sordukları husus açıklanınca sanki bunu az bularak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kim, biz kimiz? Allah onun geçmiş ve gelecek bütün günahlarını affetmiştir. Bu sebeple ona az ibadette yeter dediler. İçlerinden birisi ben artık hayatım boyunca her gece namaz kılacağım dedi. İkincisi ben de hayatım boyunca hep oruç tutacağım, hiçbir gün terk etmeyeceğim dedi. Üçüncüsü de kadınları ebediyen terk edip onlara hiç temas etmeyeceğim dedi. Bilahare durumdan haberdar olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları bularak sizler böyle böyle söylemişsiniz. Halbuki Allah'a yemin olsun Allah'tan en çok korkanınız ve yasaklarından en ziyade kaçınanınız benim. Fakat buna rağmen bazen oruç tutar, bazen yerim. Namaz kılarım, uyurum da. Kadınlarla beraber de olurum. Benim sünnetim budur. Kim sünnetimi beğenmezse benden değildir buyurdu. Bir taraftan nefsin meşru isteklerine karşı çıkmazken, diğer taraftan da başka disiplinlerle onu kontrol altına alıp terbiye etmezsek, akıbetimizin hüsran olması kaçınılmaz olur. Sırf dünyaya bakan yönüyle bile hayatımızda bunun pek çok örnekleri vardır. Nefis hazırcı ve peşinci olduğundan etrafımıza biraz dikkatli bakabilirsek, Bir zamanlar ona tabi olmanın bedelini çok ağır şekilde ödeyen birçok insan görebiliriz. İnsanın başına gelen her bela ancak nefsine duyduğu alakadandır. Nefsin elinden halas mümkün olunca hakkın gayri şeylerden hasıl olur. Hatta putlara tapanlar dahi ancak nefislerine taparlar. Rabbim nefsimizin emrine girerek Allah'ın emir ve yasaklarına baş kaldırmayı, yanlış işlere girmeyi tüm dinleyicilerimizden, sevdiklerimizden muhafaza buyursun. Sırat-ı müstakimde yaşamayı, Kur'an'ı ve sünneti içselleştirerek hareket etmeyi bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.